Merhaba arkadaşlar. Canlılar Dünyası'nın ikinci föyüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz bu föyümüzde canlılar alemlerini işlemeye başlayacağız. Canlılar aleminde toplamda arkadaşlar 6 alemi inceleyeceğiz. Bu 6 alemin 2 tanesi prokaryot hücre yapısına sahipken geriye kalan 4 tanesi ise ökaryot hücre yapısına sahiptir. Bakteriler alemi, arkeler alemi, protista alemi, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar alemi olmak üzere toplamda 6 tane alemimiz vardır. Şimdi ilk olarak birinci alemimiz bakteriler alemiyle konumuza başlayalım. Şimdi bakteriler arkadaşlar, hemen bir bakteri şekli çizerek size minik bir şey anlatayım. Bütün canlılarda olduğu gibi bakterilerde de arkadaşlar hücre zarı vardır. Bakterilerin arkadaşlar dışında bir de hücre duvarı bulunur. İçerisinde kendisine ait sitoplazmik bir DNA vardır ve tabii ki tüm canlılarda bulunan ribozom organeli vardır. Şimdi bir bakterideki hücre zarı, dışındaki hücre duvarı, ribozom, genetik madde DNA ve RNA ve sitoplazma arkadaşlar tüm bakterilerde bulunabilen yapılardır. Bir de arkadaşlar bilmem gereken bir şey var ki bunların çekirdekleri olmadığı için, bakterilerin çekirdekleri olmadığı için arkadaşlar bunlardaki DNA sitoplazmada dağınık haldedir ve DNA'ları halkasal yapılıdır. Onun dışında arkadaşlar yine DNA'ların da dış kısmında histon proteinleri bulunmaz. Tabii ki DNA bulunan her yerde RNA da bulunur. Çünkü RNA'ların tamamı DNA tarafından sentezlenir. Onun dışında arkadaşlar bakterilerin mutlaka solunum yaptığını biliyor olacağız. İşte bazı bakteriler oksijenli, bazı bakteriler oksijensiz yapar. Bazıları ise her iki solunum türünü de gerçekleştirebilirler diyebiliriz. Şimdi bakterilerin genel özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar depo karbonhidratları glikojendir. En sayıda glikozu bir araya getirerek glikojen şeklinde depo ederler. Tabii ki bir dehidrasyon sentezidir bu. Onunla beraber bakterilerin yüzeyleri ve birbirlerine tutunmak için pilus adı verilen uzantıları vardır. Aynı zamanda iki bakteri arasında gen aktarımını sağlayacak. Bu olay arkadaşlar konjugasyon dediğimiz olay sırasında meydana gelecek. Hepsinin hücre zarı, hücre duvarı, sitoplazması, ribozom, tabii ki enzim sistemi, DNA ve RNA'ları tüm bakterilerde bulunur. Bazı bakterilerde ise arkadaşlar mesela işte hücre duvarının dışında ekstra bir arkadaşlar kapsül vardır. Kapsül hastalık yapıcı bakterilerde bulunur. Bazı bakterilerin hücre zarında yerleşmiş ışığı soğuran klorofil pigmenti vardır. Klorofil fotosentez yapabilenlerde bulunur. Bazı bakterilerin hücre zarı arkadaşlar kıvrımlı bir özellik kazanmıştır. Bu kıvrımlı özellik kimdekine benzer? Oksijenli solunumdan sorumlu mitokondrinin iç zar kıvrımlarına benzer. Bu da oksijenli solunum yapabilen bakterilerde vardır. Bununla beraber bazı bakterilerde aktif hareket etmeyi sağlayan kamçı bulunur. Kamçı da arkadaşlar aktif hareket edebilenlerde bulunur. Bir de sitoplazmik DNA'nın dışında bazı bakterilerde plazmit adını verdiğimiz ekstra bir DNA parçacığı vardır. Bu da konjugasyon yapabilen bakterilerde karşımıza çıkan bir durumdur diyebiliriz. Şimdi bakterilerin üremesine baktığımız zaman eşeysiz olarak bölünerek üreme görülür. Fakat burada bilmem gereken çok önemli bir şey var. Bakterilerde arkadaşlar DNA eşlenmesi yaşanır fakat mitoz bölünme kesinlikle görülmez. DNA eşlenir. DNA eşlendikten sonra sitoplazma bölünmesiyle iki tane yeni bakteri oluşur. Burada arkadaşlar kesinlikle mutasyon olmadığı sürece genetik çeşitlilik görülmez ve küçük bir not yazıyorum. Bakterilerde mitoz görülmez. Yani bakterilerin ikiye bölünmesi mitozla gerçekleşir derse yanlış bir ifade olmuş olur diyebiliriz. Şimdi bir örneğimiz var arkadaşlar. Hemen bakalım. Aşağıdaki şekilde oksijen ihtiyacına göre 3 farklı bakteri türünün çoğaldıkları kısımlar gösterilmiştir. X bakterisi deney tüpünün en üstünde yoğunlaştığına göre oksijene ihtiyaç duyuyor demektir. Bu gibi bakterilere zorunlu aerob bakteriler adı verilir. Y'de ise hiçbir şekilde arkadaşlar oksijenin olmadığı yere deney tüpünün en dibine inmiş. Yani oksijenli solunum yapamıyor bunlar. Bunlara da zorunlu aerob bakteriler adı verilir. Z'de ise arkadaşlar her ikisini birden yapabildiğini algılıyoruz. Bunlara ise fakültatif bakteri adını veriyoruz. Buna göre hangileri doğrudur diye sorulmuş. X bakterileri oksijenli solunum yapar. Doğrudur. Y bakterileri anaerob bakteriler olup fazla oksijen bu bakterilere zehir etkisi yapar. Doğrudur. O yüzden oksijenin olmadığı yerden uzaklaşıyorlar. Oksijenin olduğu yerden uzaklaşıp olmadığı yerde yoğunlaşıyorlar. Z bakterileri fakültatif bakteriler olup yalnız oksijen varlığında çoğalabilirler. Burası doğru bir ifade fakat farkındaysanız oksijenin olmadığı deney tüpünün en altında da yoğunlaşabilmişler. O yüzden bu yanlıştır. 1 ve 2 doğru cevaptır arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakteriler arasında genetik çeşitliliği sağlayan bir olaydan bahsedeceğiz. Konjugasyon. Konjugasyon arkadaşlar iki bakteri arasında sitoplazmik köprü aracılığıyla gen aktarımıdır. Bu bir üreme türü değildir. Sadece bakterilerdeki genetik çeşitliliği artıran bir olaydır. Birey sayısında artış meydana gelmez. Mitoz, mayoz, döllenme gibi olaylar görülmez. Peki nasıl oluşur? Şöyle oluşur. Şimdi bakterilerin bir halkasal DNA'ları var. Bir de arkadaşlar plazmit adı verilen, bazılarında plazmit adı verilen küçük DNA parçacıkları vardı. Buna sahip olan bakterilere F artı, buna sahip olmayanlara da F eksi bakterisi adını veriyoruz. Şimdi bu aynı türün farklı bireyleri gibi düşünebilirsiniz. İşte dişisi erkeği diye düşünebilirsiniz. Şimdi bu plazmite sahip bakteri DNA'sını eşledikten sonra bu köprü aracılığıyla arkadaşlar plazmitini diğer bakteriye aktarır. Diğer bakteriye aktardıktan sonra bu F eksi bakterisi de artık F artı bakterisi olur. Yani onun da artık bir plazmiti vardır. Daha sonra sitoplazmik köprü aradan kalkar ve iki tane F artı bakterimiz olmuş olur. Bunun ikisinin arasında genetik çeşitlilik aynı DNA'yı aktardığım halde nasıl sağlanır? Bunun kendine ait DNA'sına A, bunun kendine ait DNA'sına da B DNA'sı dersek. B DNA'sına sahip bir bakteri de artık başka özellikli küçük bir DNA parçacığı da olduğu için bu bakterinin çeşitliliğini arttırmış oldum. Farkındaysanız aktarım tek yönlü. F artıdan F eksiye doğru bir aktarım gerçekleşecek. Birey sayısında artış olmayacak ama bu olayla genetik çeşitlilik sağlanacak diyoruz. Şimdi bakterilerin beslenmesinden bahsedelim. Bakteriler beslenme şekli bakımından farklılık gösterecekler. Ne gibi farklılık olabilir? Bir ototroflar var, bir de heterotrof bakteriler var. Şimdi ototrof bakteriler kendi besinlerini kendileri üretebilenlerdir. Bunlar ototrof bakterilerin ortak olarak yapmış olduğu şey şudur. İnorganik maddeyi alırlar, organik besin sentezi yaparlar. Bu işi yaparken eğer ışık enerjisi ve klorofil pigmentini kullanıyorsa o zaman bu bakterilere fotoototrof bakteriler denir. Bu bakterilerin hücre zarına konumlanmış klorofilleri vardır arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi fotosentez yapan bakteriler fotoototrof bakterilerdir. Işık enerjisine ihtiyacı var. İnorganik maddeye ve bir de klorofillere sahip olması gerekiyor. Şimdi fotosentez olayının formülünü vererek canlılarda gerçekleşen fotosentez olaylardaki farklılıklara bakacağız. Bitkiler, bakteriler ve siyanobakteriler. Şimdi baktığımız zaman inorganik madde olarak bütün canlılar fotosentezlerinde karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanmışlar. Ama bunların arasında arkadaşlar hidrojen kaynaklarına baktığımız zaman Hidrojen kaynaklarının farklılık gösterdiğini görüyoruz. Sadece bazı bakteriler hidrojen kaynağı olarak su kullanmayabilir. Eğer H2S kullanırlarsa atmosfere kükürt, eğer sadece H2 kullanırlarsa hiçbir yan ürün oluşturmazlar. Yani bir canlının fotosentez sırasında oksijen açığa çıkarması demek fotosentezinde su kullandığı anlamına gelir. Eğer su kullanırlarsa yan ürün oksijen, H2S kullanırlarsa kükürt, sadece H2 kullanırlarsa hiçbir yan ürün oluşmaz. O zaman oksijenin kaynağının buradan ne olduğunu anlıyoruz. Su olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Bir de ne dedik arkadaşlar? Ototrof bakterilerde dedik. Fotosentez yapanlar ışık enerjisini kullanırlar. Şimdi bir de kemoototroflar var. Bunlar da inorganik maddeyi organiğe çevirirler. Fakat bunların kullandıkları enerji kaynakları kimyasal enerjidir. Bu enerjiyi elde etmek için de arkadaşlar, bu kimyasal enerjiyi elde etmek için de inorganik maddeyi oksitlerler. Eğer inorganik maddenin oksitlenmesi diye bir cümle başlıyorsa bu arkadaşlar kemosentez yapan bir canlıdır. İşte bu inorganik maddenin oksitlenmesiyle açığa çıkan kimyasal enerjiyi kullanarak inorganikten organik besin sentezi yaparlar. O zaman fotosentez ve kemosentez yapan canlıların ne gibi bir farklılığı var arkadaşlar? Kullandıkları enerji kaynakları farklılık gösterir. Onlar da karbon kaynağı karbondioksit, hidrojen kaynağı suyu kullanır. Sonucunda besin ve oksijen üretirler ama şurada kullandıkları enerji kimyasal enerjidir. Nitrit ve nitrat bakterileri kemosentez yapan bakterilere örnektir. Heterotrof bakteriler ise besinlerini hazır olarak alan bakterilerdir. Bunlar arkadaşlar bir parazit ya da saprofit olarak ikiye ayrılırlar. Şimdi parazit bakteriler arkadaşlar sindirim enzimleri gelişmediğinden dolayı başka bir canlının ürünlerini tüketecekler. Bunlar hastalık yapıcı bakterilerdir ve hatırlarsanız bazı bakterilerde hücre duvarının dışında hastalık yapanlarda bir de kapsül adını verdiğimiz koruyucu bir madde bulunuyordu. Bu da hastalık yapan bakterilerde karşımıza çıkıyor. Saprofitler yani çürükçüller yani ayrıştırıcılar arkadaşlar hücre dışına salgıladıkları sindirim enzimleriyle dışarıdaki bir protein molekülü olmuş olsun. Bunu dışarıya saldığı enzimle sindirip amino asite çevirir. Sonra hücre içerisine alarak kullanabilir. Yani saprofit bakteriler çok önemli bir özelliktir. Hücre dışı sindirim yaparlar. Bu özellik saprofitlerle alakalı bilmem gereken çok önemli bir özelliktir arkadaşlar. Şimdi bir örneğimiz var, bakalım. Aşağıda bakterilere ait ortak ve ortak olmayan özelliklere yer verilmiştir. Tüm bakterilerde hücre zarı, hücre çeperi, DNA, RNA, enzim sistemi, ribozom, glikojen depolama, bölünerek üreme özelliği var. Bazı bakterilerde fotosentez yapanlarda klorofil, aktif hareket edenlerde kamçı, hastalık yapanlarda kapsül, oksijenli solunum yapanlarda mezozom, plazmit konjugasyon gerçekleştiren canlılarda plazmit, bazı bakteriler uygun olmayan çevre şartlarında endospor oluşturarak şartlar normale dönene kadar metabolizmalarını düşürerek hayatta kalırlar. Bir de bazı bakterilerde konjugasyon olayı gerçekleşebilir. Bu bakterilere F artı diyorduk. Buna göre hangileri doğrudur? Aktif hareket edebilen bakterilerde sentrozom organelinin oluşturduğu mikrotübül yapılı kamçı bulunur. Kamçı bulunur, bu doğru. Fakat sentrozom sadece hayvan hücrelerinde bulunur. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifade yanlış bir ifadedir. Klorofil bulundurmayan bir bakteri fotosentez yapamaz. Kesinlikle heterotroftur demiş. Evet, klorofil bulundurmayan bir bakteri fotosentez yapamaz, doğru. Fakat kemosentetik bir bakteri de olabilir. Yani ototrof olma özelliği hala duruyor. Ototrof ve heterotrof tüm bakterilerde depo polisakkariti glikojendir. Zaten biz tüm bakterilerde glikojen depolamanın ortak olduğunu söyledik. Plazmit aktarımı ile kalıtsal çeşitlilik sağlayan bakterilerde birbirine tutunmayı sağlayan piluslar bulunur. Konjugasyon yapan bakterilerde arkadaşlar iki bakterinin birbirine tutunmasını sağlayan pilus vardı. Pilus kapanarak bu bakteriyi tutuyordu. Bu da halkasal DNA'sını diğerine aktarıyordu. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. O yüzden cevap D olmalıdır arkadaşlar. Şimdi bir örneğimiz daha var. Hemen ona da bakalım. Bakterilerle ilgili yanlış olan seçeneklerimizi sormuş. Selüloz yapılı hücre duvarı bulundurmazlar. Selüloz arkadaşlar bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılır. Bakterilerin hücre çeperi ise peptidoglukan yapılıdır. Oksijenli solunum yapanlarda mitokondri bulunmaz. Çünkü mitokondri zarlı bir organeldir. Oksijenli solunum yapanlarda mezozom dediğimiz hücre zarı kıvrımları bulunur. Bunlar ETS elemanlarını bu hücre zarındaki kıvrımlarda taşırlar. Hiçbir zarlı organel herhangi bir bakteride bulunamaz. Fotosentez ile besin üretenlerinde kloroplast bulunur demiş. Kloroplast değil, klorofil vardır. Çünkü kloroplast da arkadaşlar zarla çevrili bir organeldir. Hücre zarına yakın bir yere konumlanmış klorofilleri sayesinde fotosentez yapabilirler. Dolayısıyla tüm öncüller yanlış verilmiş. Cevap E olmalıdır.
Şimdi endospor meselesine baktığımız zaman az önceki örneğimizde de söylediğimiz gibi bazı bakteriler arkadaşlar çevre şartları uygun olmadığında endospor oluştururlar. Bunlar onların daha dayanıklı olmasını sağlarlar. Yüksek sıcaklık gibi, işte ne bileyim aşırı yağış, aşırı soğuk, işte aşırı kuraklık gibi zamanlarda endospor oluşturması beklenir. Hücre içindeki suyu azaltır, metabolizmayı yavaşlatır. Biz biliyoruz ki vücudumuzdaki enzimler, hücrelerimizdeki enzimler, hücremizdeki su yoğunluğu minimum %15 olduğunda çalışmaya başlar. Bunlar da suyu arkadaşlar enzimlerin çalışamayacağı kadar ama canlının ölmeyeceği kadar %15 seviyesine kadar sitoplazmalarından bırakır ve metabolizmalarını yavaşlatırlar. Daha sonra şartlar normale döndüğünde yeniden arkadaşlar su alarak endospor serbest hale gelir ve kaldığı yerden devam eder. Endospor da arkadaşlar bir üreme şekli değildir. Olumsuz koşullarda parçalandığında kopya DNA'yı çevreleyen endospor serbest kalır. Ortam şartları düzeldiğinde tekrar su alarak yeniden bir bakteriye dönüşür. Yani bahsettiğimiz şey arkadaşlar bakterinin olumsuz şartlarda kullandığı bir yöntemdir ama bir üreme şekli değildir. Bakteriler 100 derecede ölürken endosporlar zarar görmez diyebiliriz. Onun dışında arkadaşlar hemen önemli bilgimize bakabiliriz. Biyoteknoloji ile bakterilere gen aktarılarak çeşitli hormonlar, mesela insülin, antibiyotikler ve antikorlar üretilebilir. Bakterilerin gerçekleştirdiği fermentasyon ile peynir, yoğurt, sirke gibi besinler üretilebilir. Bazı bakteriler zehirli maddeler üreterek biyolojik mücadelede etkin rol oynarlar. Ayrıştırıcı ve kemosentetik bakteriler madde döngüsüne görev alır. Bunlar bakterilerin arkadaşlar hayatımızda ne gibi katkı sağladıklarına dair küçük bir önemli bilgiydi. Peki diğer örneğimize bakalım. Bakterilerde bulunan bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Buna göre KLM aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Oksijenli solunum yapan bakterilerde mezozom vardı. Parazit canlılarda hücre çeperinin üstünde bulunanlarda kapsül vardı. Olumsuz ortam koşullarında ise endospor meydana geliyordu. Bunu karşılayan cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Beşinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Endospor oluşumu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Endospor neydi? Olumsuz çevre şartlarında bakteri DNA'sının eşlenmesi sonucunda bakterinin kendi bir DNA'sı vardı. Bu DNA'yı eşliyor. Sonra bunun dışını çok sağlam kaplayarak hücre duvarı oluşturuyor. Daha sonra hücre metabolizmasını yavaşlatıyor, dışarıya su veriyor.
Hücrenin patlaması sonucunda endospor serbest kalıyor. Şartlar normale döndüğünde su alarak metabolizmasını normale çeviriyordu. O zaman bakarsak bakterilerin kötü ortam şartlarında DNA'sını eşleyerek yeni oluşan DNA'nın etrafını çok katlı sağlam bir kılıfla kaplamasıyla oluşur. Doğru bir ifade olmuş olur. Endospor içindeki su oranı ve metabolizma hızı hücre sitoplazmasına göre daha yüksek değil daha düşüktür. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Esas hücrenin parçalanmasıyla endospor serbest kalır. Bu doğru bir ifadedir. Dolayısıyla cevap E olmalıdır arkadaşlar. Şimdi ikinci prokaryot hücre yapısına sahip alemimiz arke alemidir. Arkeler arkadaşlar bakteriler aleminde inceleniyorlardı. Fakat bakterilerden onu ayıran ekstrem koşullara dayanıklı olmaları ve işte DNA'ların etrafında histon proteinlerinin bulunmaları daha sonra bizim arkeleri bakteriler aleminden ayırmamıza neden olmuştur. Şimdi arkelerin de arkadaşlar yine hücre zarında hücre zarları var. Fakat buradaki yağlar, hücre duvarlarını oluşturan yapı, ribozomal RNA'larındaki genetik dizilim farklılıkları ve DNA'ların histon proteini ile birlikte bulunması bakterilerden ayırmıştır. Bu şartlarda ekstrem koşullara dayanıklı canlılar oluşmuştur. Şimdi birkaç tane arke türümüz var. Bu arke türlerimizin tamamı tek hücrelidir ve tabii ki hepsi prokaryot hücre yapısına sahiptir. Şimdi ilk arke türümüz metanojenler, yani metanojenik arkeler. Bunlar arkadaşlar metan gazı oluşturarak enerji elde ediyorlar. İşte bataklıklarda, çöplüklerde, kirli sularda, işte otçul hayvanların gübrelerinde, o yüzden hayvan dışkısında da arkadaşlar bol miktarda birikir. Evet, çiftlik gübreleri dediğimiz gübrelerde hayvan dışkılarının toplanıp bekletilmesiyle açığa çıkar. Bunlar arkadaşlar zorunlu anaerobdur arkadaşlar bunlar. Yani oksijensiz. Zaten bataklıkta, işte kirli sularda, bağırsaklarda ve hayvan gübresinde diyoruz. Dolayısıyla bunların oksijenle çok da işinin olmadığını anlamış oluyoruz. Bunlar zorunlu anaerob, yani sadece oksijensiz solunum yapan arkelerdir. Halofiller, tuzu seven arkeler, tuzun bol bulunduğu ortamlarda bulunurlar. Tuz gölü gibi. Sıcak seven arkeler, termofiller. Bunlar da arkadaşlar işte yanardağ ağızları, kaplıcalar gibi sıcak suyun bol miktarda sıcak su kaynağı, sıcak ortam neresiyse orada arkadaşlar bulunabilirler. Bunlar bu sıcak su kaynaklarındaki kükürdü oksitleyerek enerji elde ederler. Buna ne deniyor arkadaşlar?
Kemosentez deniyor. Yani arkelerde kemosentez yapabilen canlılar vardır derse doğru bir ifade olmuş olur. Onunla beraber biz canlıların enzim sistemlerinden dolayı 50-55 derecenin üstüne çıkarttığımız zaman metabolizmasını bozuyoruz. Protein yapısını bozuyoruz ve canlıyı öldürüyoruz. Fakat bunlar 105 dereceye kadar olan arkadaşlar yüksek sıcaklıklara dayanıklılar. Hatta bunların optimum sıcaklıkları 60-80 derece gibi bir sıcaklıktır. Dolayısıyla arkadaşlar bakterilerden ayrılmalarının sebeplerinden birisi de işte bu ekstrem şartlara dayanıklı oluyor olmalarıdır. Psikrofiller, soğuk seven arkeler, soğuk sularda yaşarlar, soğuk ortamlarda yaşarlar. İşte kutup bölgelerinde soğuk seven arkelere rastlayabiliriz. Şimdi bir örneğimiz var, hemen ona bakıyoruz. Arkeler aleminde yer alan canlılar özelliklerinden hangilerine sahip olamaz diye sorulmuş. Diğer canlılar açısından yaşanması zor olan ortamlara uyum sağlarlar. Zaten hani ekstrem koşullara dayanıklılık bunu ifade ediyordu. Ökaryot hücre yapısına sahip olamazlar. Çünkü tamamı çekirdeksiz ve hiçbir tane zarla çevrili organel bulundurmayan prokaryot canlılardır. Yalnız ribozom ve tek zarlı organel çeşitlerine sahip olma. Hayır, tek katlı zarla çevrili organelleri de bulunmaz. Çünkü bir daha söylüyorum, bunlar prokaryot canlılardır. Ama hücre duvarları vardır. Sadece hücre duvarları bakterilerden farklı bir yapıdadır. O yüzden neye sahip olamazlar dersek 2 ve 3 öncülümüz olması gerekir. Cevabımız C seçeneğidir. Önemli bir notumuz var arkadaşlar. Şimdi arkeler ekstrem koşullara dayanıklı olabiliyor olduklarından dolayı işte bu enzim yapıları kolay kolay bozulmayan bir yapıya sahip. Bunu kullanan arkadaşlar bilim insanları arkelerle işte atık maddelerin zehirli özelliklerinin giderilmesi, cevherlerin işlenmesi, endüstriyel birçok tepkimedir arkadaşlar bunlar. Zehirli metallerle kirlenmiş suların arıtılması, gübre sanayisi, boya endüstrisi gibi, biyogaz üretimi gibi alanlarda arkelerden faydalanılmaktadır arkadaşlar. Şimdi bakteri ve arkenin karşılaştırmasına bakıyoruz. Endospor oluşturma bakterilerde var, arkelerde yok. Hücre zarında ester bağı bakterilerde var, arkelerde yok. Patojen özellik bakterilerde var, arkelerde yok. Peptidoglukan yapılı hücre duvarı bakterilerde var. Arkelerde pseudopeptidoglikan dediğimiz yalancı peptidoglikan yapısı vardır. Yani hücre duvarı var fakat bu hücre duvarı farklı bir yapıdadır. Yani bunlarda protein ve karbonhidrat içeriklidir. O yüzden buna peptidoglikan yapısı diyoruz. Bunlardaki yapısı ise farklı protein ve farklı karbonhidratlar olduğundan yalancı peptidoglikan ismini veriyoruz. Halkasal DNA her ikisinde de var. Ama bakterilerin DNA'larında histon proteini yokken arkelerde vardı arkadaşlar. Her ikisi de kemosentez yapabilir. 100 derece üzerinde bakteriler yaşayamaz ama arkeler yaşayabilir. Streptomisin ve bunun gibi antibiyotiklere tepki verir bakteriler, üremesi engellenir. Fakat arkelere antibiyotik etki etmez diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu konuyla alakalı soru çözüm videolarımıza soru çözüm videolarından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki föyümüzde görüşmek üzere.